Bundan sonrası nedir? Şirketler açısından nasıl bir süreç işleniyor? Yazılım dediğimizde pandemiyle birlikte değişenler, tüm bunları konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var zira Finans Kafe'de Doktor Abdülbahri Danış. Ee, bizim değerli konuğumuz bu noktada N T T Data Business Solution Türkiye ve MENA C E O'sunuz. Ee, biraz önce dedim ki bir dönem ne çok MENA'yı konuşmuştuk. Kuzey Afrika'daki değişim diye, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok konuştuk.
Aynen öyle.
Bugün değişim ne noktada onu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şimdi aslında biraz önce söylediğim gibi pandemiyle birlikte çok şey değişti. Biraz önce Tesla'yı aktardım. Yani yazılım ve bambaşka bir boyuttan bahsediyoruz artık, değil mi? Farklı bir yarıştan bahsediyoruz. Pandemiyle birlikte tüketici de, e, alışkanlıklarında, üretici yap, iş yapışlarında e, net değişimler oldu. Siz bunu yarın bir zirvede konuşacaksınız ama sizin yazılım altyapısı sağlayan ve şirketlerin, markaların dijital dönüşümüne destek olan bir e, firma olarak görüşünüzü merak ediyorum.
Doğru.
Markalar bu değişime nasıl ayak uyduracak da tüketicinin önüne geçecek, e, oyunun kurallarını yeniden kuracak?
Aynen. Aslında bu pandemi çok ciddi bir değişimi beraberinde getirdi. Hani şöyle düşünün, pandemiden önce biz ne yapıyorduk? Gidiyorduk en yakın A V M'ye veya mağazaların yoğun olduğu bir caddeye ve orada mevcut mağazalar arasında alışverişimizi yapıyorduk. Ama bir fiyat karşılaştırması dediğinizde o A V M'deki veya caddedeki mağazalarla sınırlıydık. Ürünün kalitesiyle ilgili bilgi almak için de çevremizdeki arkadaşlarımızdan veya işte yakın olduğumuz kişilerden, o ürünü daha önce alanlardan geri bildirim alıyorduk. Şimdi pandemiyle beraber bütün o A V M'ler bir dönem kapanınca, mağazalar bir dönem kapanınca aslında insan, insanlar internetin gücünü keşfettiler. Bir sürü insan yeni girdi, bir sürüsü de artık profesyonelleşti ve bir anda öyle bir dünya açıldı ki anında yüzlerce fiyat karşılaştırması yapabileceğiniz, özellikle sosyal medya üzerinden o ürünün kalitesiyle ilgili onlarca, binlerce yorum alabileceğiniz ve kararınızı buna göre verebileceğiniz bir dünyaya aslında göç ettik. Şöyle bir figür vereyim. Geçen sene e-ticaret hacmi Türkiye'de yüzde altmış altı büyüdü. iki nokta üç milyarın üzerinde sipariş vermişiz internetten sadece Türkiye'de.
Yurt içi.
Yurt içi ve bir önceki yıla göre bir milyar adet fazla e, bu rakam. Dolayısıyla artık tüketici eski tüketici değil. Bunu sadece e-ticaret olarak düşünmeyin. Artık mağazaya gelen tüketici de eski tüketici değil. Hani biz hep yıllardır X jenerasyonu, Y jenerasyonu, Z jenerasyonu diyorduk ya.
Değil mi?
Şimdi aslında yaş bağımsız yepyeni bir tüketici kuşağı var önümüzde. Dolayısıyla bütün bu markalar, şirketler buna ayak uydurmak zorunda ve bu hıza bir an evvel adapte olmak zorunda.
Evet, şimdi söylediğiniz çok doğru. Şimdi altmış beş yaş üstü mesela evdeydi. O da Z kuşağıydı belki de, değil mi?
Aynen öyle.
Tercihleri değişti.
Aynen öyle.
Ee, güzel bir tespit. Şimdi devam ettiğimizde aslında şu anki koşullara baktığımızda işte kur nereye gitti onu ko- ko- konuşuyoruz. Nereye gider bunu sorguluyoruz.
Tüketici güvenindeki düşüşü de görüyoruz. Böyle olunca perakendeden bugün e, tüketici ne bekliyor? Yani pandemiyi yaşadık ve sürüyoruz hala ve e, bugün ne istiyor? Yarının müşterisi ne isteyecek ve alışveriş sepetine neyi koyacak?
Aynen. Ee, şöyle düşünün, e, artık müşteri her şeyden önce hız istiyor, çeviklik istiyor, esneklik istiyor perakendecilerden. Ne kadar büyük bir marka olursanız olun, e, artık beklemeye tahammülü yok tüketicinin. Yani artık kimseyi kasaların önünde veya <laughs> internette bekletemezsiniz. Lojistik süreçlerinizde bekletemezsiniz. Ne isteyecek, gelecekte ne isteyecek derseniz artık müşteriler daha fazla inovasyon istiyor. Ve bu sürecin bir parçası olmak istiyor. Ürünün tasarımından kullanımına, lojistiğine varıncaya kadar o sürecin bir parçası olmak istiyor. O yüzden bütün markalar, bütün şirketler buna nasıl adapte olacaklarına kafa yoruyorlar şu anda. Bu yeni teknoloji demek değil sadece, aynı zamanda yeni iş modelleri demek. Buna ayak uyduramayan hiçbir şirket, hiçbir marka, ne kadar büyük olursanız olun, bu resmin bir parçası olmayacak gelecekte.
Çok net. Şimdi öngöremediğimiz bir gelecek var ama hazırlıklarla yönetebileceğimizi görüyoruz aslında. Ee, şimdi firmaların, markaların bugünkü sorularında işte konuşuyoruz. Bir anlamda İngiltere'de hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Tır şoförü kamyonu bulmadı, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Başka başka olaylar. İşte kur baskısı var içeride baktığımızda. Ham madde ihtiyacı, nakliye sorunu, konteyner sorunu, pek çok şey var. Ama burada bir dijital dönüşüm de lazım.
Doğru.
Bu dönüşümü e, tamam diyor mesela bir KOBİ, bizi izleyen KOBİ diyor ki ben tamam dijital dönüşümü yapacağım. Ama nasıl yapmalıyım? Nelere dikkat etmeliyim? Bana hangi elbisenin uygun olup olmadığını nasıl e, seçmeliyim?
Aynen. Şimdi ben ikiye ayırıyorum aslında bu anlamda perakendecileri, özellikle şirketleri. Bir grubu bu dijital dönüşüme zaten başlamış, belli bir noktaya getirmiş ve açıkçası özellikle bu pandemi sürecinde bunun meyvesini toplamış şirketler veya daha fazla toplamış şirketler. Burada bir sürü bu yolda birlikte yürüdüğümüz markalar var. Birlikte projeler yaptığımız. Teknosa gibi, B S H gibi, Carrefour gibi, E-Bebek gibi, Koçtaş gibi onlarca marka var aslında. Bunlar bu pandemi sürecinden çok büyük başarıyla çıktılar. Şimdi onlarla ne konuşuyoruz derseniz yeni iş modelleri konuşuyoruz. Mesela size yine şöyle bir figür vereyim. Bütün dünyada pazar yeri dediğimiz, yani dijital pazar yeri dediğimiz yaklaşık iki nokta dört trilyon dolarlık bir pazar. Kocaman bir pazar ve total dijitalin de yaklaşık yüzde altmış beşini oluşturuyor bu pazar yerleri. Şimdi Türkiye'de de yaklaşık kırk milyar T L'lik bir büyüklükten bahsediyoruz bu anlamda. Şu anda bir sürü büyük marka Pazar yerine doğru kendi iş modellerini değiştirmeye çalışıyorlar. Ve bunların öncü projelerini de yine müşterilerimizle birlikte Türkiye'de yapıyoruz. Bir grupla bunun ötesinde işte büyük veriyle nasıl yapabiliriz, müşteriyi nasıl anlayabiliriz, bunu aksiyona nasıl çevirebiliriz? İşte robotik süreç otomasyonları konuşuyoruz. Ee, hep birlikte akıllı kasa çözümleri konuşuyoruz. Yeni sadakat e, yönetim sistemleri konuşuyoruz. E, ve bu anlamda teknolojinin bütün nimetlerinde bunu bir adım ileriye nasıl götürebiliriz diye bakıyoruz. Özellikle bu yola yeni giren firmalar, KOBİ'ler başta olmak üzere, onlar ne yapabilir? Çünkü o kadar fazla teknoloji var ki bugün dijital dönüşüm diyorsunuz, yapay zekalar, chatbotlar hepsi havalarda uçuşuyor. Biz aslında şunu öneriyoruz. Diyoruz ki temel problemi tespit edip en hızlı geri dönüşümünü alabileceğiniz, size en hızlı katkıyı sağlayacak çözümlerle başlamak. Ama bunu yaparken de bir yol haritasına karar vermek. Biz eskiden böyle üç yıllık, beş yıllık büyük yol haritası çalışmaları yapardık. Evet. Şimdi dünya öyle değil. Yani görüyorsunuz her şey bir anda değişiveriyor. O yüzden bunu sürekli revize ettiğiniz ama daha da önemlisi bunu uyguladığınız yol haritalarına ihtiyacınız var. İşte bizim de özelliğimiz, bizim de farklılaştıran aslında bu noktada geliyor. Dünyanın en iyi uygulamalarıyla beraber bu sektörün bütün şirketleriyle bir araya gelip oturup bir yol haritası çıkartıyoruz. Bunu dönem dönem revize ediyoruz ama hepsinden de önemlisi uyguluyoruz.
Evet. Şimdi e, süremiz nezdinde iki şey merak ediyorum. Bir, e-ticaret o kadar hızlı büyüdü ki dedik ve bundan sonrası mağazacılıkta denge nasıl kurulacak? Şimdi mağazaları özlediğimizi de gördük şu anlamda e, veriler gösteriyor. A V M'lere de gidiş hızlanmış durumda.
Doğru.
Ama sonrası, e, işte bu sonrasında siz yarın sizin e, organizasyonunuzu olduğu bir e, Retailers yirmi bir zirvesi var. Burada konuşacaksınız. Hem kimler katılacak hem de o sorumun da yanıtını merak ediyorum. O da yanıt bulacak herhalde zirvede.
Evet, evet. Yarın çok önemli bir etkinlik yapacağız aslında. Retailers yirmi bir. Ve burada sektörün bütün duayenlerini, çok ciddi isimleri, fikir önderlerini, influencerları, onların hepsini konuk ediyor olacağız. Sadece şöyle bir figür vereyim. Hani baktım buraya gelmeden önce arkadaşlardan istedim. Alt alta bir total mağaza sayılarını koyduk. Yarın etkinliğe katılacak bütün şirketlerin toplam pazarının yüzde yetmiş sekizini ifade ediyor.
Evet.
Yani bu şu demek aslında, çünkü biz N T T Data olarak yaklaşık yirmi milyar doların üzerinde ciro yapan dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biriyiz. Ve Türkiye'de de bu perakendecilik sektörü bizim ana sektörlerimizden bir tanesi.
Siz yazılım altyapısını veriyorsunuz.
Aynen, biz bütün teknolojiyi aslında sağlıyoruz perakende şirketlerine. Yarın deneyim alanlarında bu yaptığımız en iyi uygulamaları, ki bunları sadece Türkiye'de yapmadık. İngiltere'de, Almanya'da, Japonya'da, dünyanın dört bir yanında Türk arkadaşlarımızla, Türk mühendislerimizle birlikte yaptık. Bütün bunları deneyim alanında görme fırsatımız olacak. Ee, yani çok net olarak şunu söyleyebilirim ki aslında yarın perakendenin kalbi etkinliğimizde atacak. O yüzden bütün yöneticilerle, profesyonellerle birlikte çok keyifli bir gün geçirmeyi diliyoruz yarın bu anlamda.
Evet, mağazalar eski kozunu Yani hangi kozla eski konumuna dönebilir?
Şöyle, yani mağazalar tabii ki artık eskisi gibi, e, eskiden farklı olacaklar. Çünkü internetin nimetlerinden yararlanmak zorundalar. Mağaza içi inovasyonu getirmek zorundalar. Çünkü artık yeni müşteri, yeni tüketici şunu istiyor. Ben diyor barkodu cep telefonumdan okutayım. Online olarak mağazanın içindeyken sepetim oluşsun. İşte akıllı e, saatimle ödememi yapayım e, ve bütün bunları akıllı asistanlar bana anlık olarak cevap versin e, ve bütün bunlara hizmet edebilecek, bu değişimi, dönüşümü ve hızı yakalayabilecek bir şekilde mağazaların altyapılarını, teknolojilerini değiştirmeleri gerekiyor. Satış temsilcilerinin yetkinliklerine varıncaya kadar, arkadaki o kocaman lojistik operasyona varıncaya kadar her şeyin değiştiği, değişeceği bir dünya.
Evet.
Çok heyecanlı, evet biraz zor ama çok e, gelişim alanları vaat eden e, bir alan.
Değil mi? Hız. Çok teşekkürler, çok memnun oldum. Değişimi konuştuk, hızla konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Nerede olacağını da söyleyin.
E, Bosphorus Mandarin'de olacak yarın. E, saat on üçte başlayacak etkinliğimiz.
Peki, peki çok teşekkürler, memnun oldum. N T T Data Business Solutions e, Türkiye MENA C E O'suyla birlikteydik. Doktor Abdülbahri Danış. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Finans Kafe'deydiniz efendim. Umarız iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın.